Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ablama geldim. Ablamdayken böyle küçük çocuk hikayeleri buldum. Kızının çocuk hikayeleri. Buralar böyle dişlenmiş meva diye bir yeğenim var, o dişledi. Ama bunu okurken de arkadaşlar hoşuma gitti. Böyle bir içerik çekeyim dedim. Benim sesim uyuyor mu acaba? Bebek seslerine uyuyup uyumadığını merak ediyorum. O yüzden dedim ki böyle bir içerik çekeyim. Böyle bir kitaplar var. <laughs> Az önce okuyordum annemlere falan. Size de dedim ki okuyayım. Şöyle Bebek Üniversitesi diye bir kitap böyle. <clears throat> Şimdi sesim uyuyor mu onu merak ediyorum, çocuk seslerini. Ben ilahiyat okuyorum biliyorsunuz. Çocuk gelişimi ya da çocuklarla alakalı bir bölüm okumuyorum. Ama merak ettim. Sesim de çok uyuduğunu düşünüyorum. Şekiller ve Bebek Üniversitesi diyor. Çağrı Odabaşı diyor. Sincap kitap. Böyle bir kitap. Şimdi böyle bir anda karar verdim aslında böyle bir içerik çekmeye. Merak ettim sesim nasıl. Bu çocuk yazarlarını biliyorsunuz. Çocuk hikayeleri okuyan kişileri. O yüzden dedim ki böyle bir şey neden çekmeyeyim ben de, bir içerik sonuçta. <laughs> Bir içerik olarak da çekeyim dedim ben. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Şekiller. Merhaba, ben Örümcek. Bu da benim evim. Evim bir altıgen. Ben ve evim bütün bir yaz boyunca dikdörtgen bir bacanın içinde olacağız. Bir sonraki sayfaya çek. Baca, üçgen bir çatının üzerinde. Burada çatılar çok dik. Çünkü kış çok karlı geçiyor. Aslında içeriğim şu şekilde arkadaşlar. Bu videonun içeriği şöyle. Bebek hikayeleriyle kendi sesimi canlandırıyorum. Aslında bunu daha ailemin yanında daha böyle rahat ve tok bir şekilde söylüyorum ama size karşı biraz daha böyle çekingen bir şekilde okuyorum nedense. Ve çatılar kare şeklindeki evlerin üzerini örtüyor. Bu evlerin yine kare şeklinde minik minik pencereleri var. Gökyüzünden gülümseyen daire şeklindeki kocaman güneş kışa kadar bizi ısıtacak. Bu yüzden gündüzleri çok seviyorum. Ama geceleri çatıdaki evimden yıldızlara dokunacakmış gibi olmanın tadında hiçbir şeye değişmem. Birincisi bitti arkadaşlar. Ama şurasını çok sevdim. Merhaba, ben Örümcek. Bu da benim evim. Evim bir altıgen.
Kafayı yedim falan. <laughs> Bölümüm de değil ama okuyorum arkadaşlar. Hoşuma gitti. Böyle küçük kitaplar çok hoşuma gidiyor. Renkler. Hiç alakam bile olmayan <laughs> konularım olsun. Mavi. Aydınlık bir bahar sabahında mavi. Masmavi bir gökyüzünden. Böyle seslendirme sanatçısı mı olsun? <laughs> Bu arada seslendirme olarak da gerçekten <laughs> sesimin güzel olduğunu düşünüyorum ben. Mavi. Aydınlık bir bahar sabahında mavi. Masmavi bir gökyüzünden. Bir sonrakine geçiyorum. Beyaz. Pamuk gibi beyaz bir elma kurdu düştü. Sence nereye? Yeşil. Yeşil bir yaprağın üzerine. Bir sonrakisi, bir sonrakisi. Kırmızı yaprak. Kırmızı bir elmaya aitti. Bu güzel elma kurtçuğun yeni eviydi artık. Bunu da ablamın çocuğuna <laughs> yeğenime okuyacağım bunu da uyanınca. Kırmızı yaprak. Kırmızı bir elmaya aitti. Bu güzel elma kurtçuğun yeni eviydi artık. Sarı. Şöyle kırmızıyı göstereyim arkadaşlar. Sarı. Derken kış geldi, kış geldi, konuşamıyorum. Bir dakika, sarı. Derken kış geldi çattı. Kar yağmaya başladı. Elma sarı bir renk aldı. Kurtçuk gitti. Sarı. Kahverengi ve elma kahverengi bir ayının kahvaltısı oluverdi. Bu da böyle renkler. Bir sonrakisi iletişim diyor arkadaşlar. İletişim. Bebek Üniversitesi diyor. Hemen bakıyorum. Çocuk. Günaydın, bugün nasılsın diye sordu minik kuşa. Cik cik dedi kuş. Cik cik dedi kuş. Bu sen nasılsın demekti. Sen nasılsın demekti. Çocuk, günaydın, bugün nasılsın diye sordu minik kuşa. Cik cik dedi kuş. Bu sen nasılsın demekti. Bunu duyan aslan rar diye neşeyle kükredi. <laughs> Hav diye cevap verdi su içen fil. Hav hav dedi minik köpek yemeğini bırakıp. Uzunca bir miyav ile karşılık verdi sevimli kedi. Ayi ayi diye anırdı bunu duyan eşek. Vak vak dedi nazikçe anne ve bebek ördek. Vız dedi arı keyifle. Ü ürü ü diye karşılık verdi horoz gür sesiyle. Vink dedi bunu duyan fare çünkü acıkmıştı. Sence örümcek bugün nasıldı? Peki sen nasılsın?
Sonuncusuna geliyorum. Yoruldum bu arada bunu okurken. <clears throat> Modum bu şekilde. Gerçekten yoruldum. Şimdi Büyük Bebek Üniversitesi'nin Büyük Küçük kitabına bakacağım. Kırmızı şapkalı büyük balina ile küçük balık sohbet ediyorlar. Bunu biraz daha tok bir sesle söylemek istiyorum. Kırmızı şapkalı küçük balina ile küçük balık, kırmızı şapkalı büyük balina ile küçük balık sohbet ediyorlar. Sohbet ediyorlar. Büyük timsah ile küçük kuş öğle uykusundalar. Timsah kırmızı bir gözlük takmış. Kırmızı fular söyleyemedim. Kırmızı fularlı küçük tilki şaşkın. İlk kez büyük bir kelebek görüyor. Yine de kelebek tilkiden küçük. <laughs> Kırmızı yelekli küçük karınca kendinden biraz büyük bir tırtıla yardım ediyor. Ve kırmızı yanaklı küçük tavşan merhaba diyor sana. Haydi sen de ona el salla. Sence tavşan mı daha büyük, sen mi? Ayna var burada. Arkadaşlar Bebek Üniversitesi. Defterli kitabında böyle bir içerik çekmek istedim. Aslında bir anda gördüm annemlerle otururken, dedim ki bunlarla neden bir bebek sesi konuşup da bir içerik çekmeyeyim. Güzel olacağını düşündüm ve size de şey yaptım. Çünkü onlara okuyordum ben. Onlara okurken böyle <laughs> bölümü falan da değil aslında ama bu güzel bir şey bence yani. Bunu bebeklere okumak kendi sesimle <laughs> nasıl olacağını merak ettim ve böyle bir içerik çekeyim dedim. Böyle arkadaşlar işte. <laughs> Bebek Üniversitesi kitapları. Oy, çok yoruldum. Oy. Böyle kolumu yaparken bir yerlere çarpıyorum sürekli ama. Yani tripodu da ablamın tripodunu kullanıyorum şu anda arkadaşlar. Böyle bir vlog gibi ya da işte Bebek Üniversitesi hikayelerini kendi sesimle seslendirdim diye bir başlık koyabilirim ya da işte bebek hikayelerini kendi sesimle seslendirdim ama en çok hoşuma giden aynen bu şekilde bir başlık koyabilirim. En çok hoşuma giden buydu. Merhaba, ben Örümcek, bu da benim evim. Evim bir altıgen. <laughs> En çok hoşuma giden buydu. <laughs> Arkadaşlar en çok hoşuma giden bu hikayeydi. Merhaba, ben Örümcek, bu da benim evim. Evim bir altıgen. Oturmamı düzelteyim şöyle. Merhaba, ben Örümcek, bu da benim evim. Evim bir altıgen.
Ben ve evim bütün bir yaz boyunca dikdörtgen bir bacanın içinde olacağız. Ben ve evim bütün bir yaz boyunca dikdörtgen bir bacanın içinde olacağız. Baca üçgen bir çatının üzerinde. Burada çatılar çok dik çünkü kış çok karlı geçiyor. Bir sonraki ve çatılar kare şeklindeki evlerin üzerini örtüyor. Bu evlerin yine kare şeklinde minik minik pencereleri var. Tekrar okuyorum çünkü bu çok hoşuma gitti gerçekten. Gökyüzünden gülümseyen daire şeklindeki kocaman güneş kışa kadar bizi ısıtacak. Bu yüzden gündüzleri çok seviyorum. Delirdim. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar çok güzel bence. Bunu siz de okuyabilirsiniz. Ben bebek hikayelerini falan çok seviyorum. Kısa kısa olduğu için özellikle. Ama çok böyle büyük kitaplar falan okumayı da seviyorum. Böyle mini hikayeler falan da okumayı seviyorum. Aslında sesim çok yakışıyor seslendirmeye. Ben de düşünüyorum. Mesela size de okuyorum. Seslendirme olarak gerçekten sesim aşırı yakışıyor bu hikayeleri, çocuk hikayelerine. O yüzden <laughs> böyle bir şey yapayım dedim. Böyle bir şey de düşünebilirim aslında, bilmiyorum. Sesim gerçekten çocuk hikayelerine çok uyuyor. Ama geceleri çatıdaki evimden yıldızlara dokunacakmış gibi olmanın tadında hiçbir şeye değişmem. Böyle 4 tane kitap. Bebek Üniversitesi'nde şekiller. Şekiller, iletişim, <laughs> renkler ve büyük küçük şeyi. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ben çok seviyorum. Çok tatlı. Meva'nın kitapları. Onu da uyanınca okuyacağım teyzesi olarak. <laughs> Size okudum. Aslında dedim böyle bir içerik çekeyim dediğim gibi. Niye böyle bir saçmalıyorsun falan gibi düşünenler olur ama aslında böyle öğretici içerikler de çekilmesi gerekiyor. Elbette vardır ama ben merak ettiğim için sesimi çektim. O zaman arkadaşlar <laughs> videoyu kapatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.